Altımızda olmak istemezsiniz, inanın bana. Bu bizi taşır değil mi? Korktuğumdan değil tabii. Peki bakalım. Bütün ayarlar yapıldı. Koşmaya hazır mıyız İstanbul? Koşmaya hazır mıyız? O zaman artık biz de haber bekliyoruz. Start için Virgin Radio müziğiyle eğleniyorsunuz şu anda Virgin Radio noktasında. Virgin Radio DJ'leri bizlerle beraber. Woo! Erkan! Gerçekten inanılmaz güzel gözüküyor buradan. Evet, biz de start için haber bekliyoruz. Bizden beklemiyoruz.
Evet. Arkadaşlar, dün akşam kimler çıkıp eğlendi gece? İstanbul geceleri ne yaptı? Gayet doğru. Maşallah, sizi burada görmek muhteşem. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Çıkamadınız diye dün akşam üzülüyor musunuz? Virgin Radio DJ sevgili Erkan da dün akşam Reyna'daki canlı performans sergiliyordu ve işte muhteşem startı veriyoruz. Bahaneleri geride bırakıyoruz ve koşuyoruz. Run İstanbul Run! Muhteşem bir kalabalık. İnanılmaz bir insan seli şu anda Bagdat Caddesi'nde koşmaya başlıyor. Nike'ın nefes kesen bir büyük organizasyonu daha gerçekleşiyor. Run İstanbul bundan böyle artık her sene gerçekleşecek. Ve binlerce spor sever şu anda start takımının altından geçiyor.
O kadar güzel gözüküyorsunuz ki tekrar ediyorum, burada birbirinizi itip kalkmaya gerek yok. Herkesin kendi derecesi olacak. Start hattından geçtiğinizde ayaklarınızdaki çimler sizin zamanınızı başlatacak. Finish hattından geçtiğinizde de zamanınızı sonlandıracak. Dolayısıyla itiş kakışa gerek yok. Ara sokakları kullanmanız mümkün değil çünkü 5 tane checkpoint var. Her bir checkpoint'ten geçmeniz gerekiyor. 3 saat yapamıyorsunuz ve Bagdat Caddesi tamamen otomobil trafiğine kapatıldı. Bisikletler de kapatıldı. Öyle üç kağıtlar da yapmanız mümkün değil. Ama onun dışında ben uçarım diyorsanız saygıyla karşılıyoruz.